Merhaba, Işık Üniversitesi Endüstri Mühendisliği 2011 yılı mezunuyum. Mezun olunca Kayı İnşaat'ta bir şantiyede proje yönetimi pozisyonunda, proje yönetiminde başladım. Zamanla o projenin sorumluluğu bana verildi. İşi ben teslim ettim, ben bitirdim. Şimdi aynı şirkette finans bölümüne geçtim. Hala aynı şekilde aynı şirkette çalışmaya devam ediyorum.
Merhaba, ben Arat Karacaoğlu. Işık Üniversitesi Endüstri Mühendisliğinden 2010 yılında mezun oldum. KPMG'de iş hayatına başladım. BT denetçisi olarak. Sonra da Anadolu Endüstri Holding'e geçtim. Şu anda orada devam ediyorum. Işık Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra Galatasaray Üniversitesi'nde yüksek lisansa devam ettim. Endüstri Mühendisliği Anabilim Dalı'nda, Mühendislik Yönetim Programı'nda. Gayet okulundan mezunum Işık Üniversitesi'nden. Bana kattığı şeyler çok güzeldi.
Merhaba, Işık Üniversitesi Endüstri Mühendisliği 2010 mezunuyum. İsmim Barış Güven. Şu an Finansbank'ta ticari bankacılıkta çalışıyorum. 2011 yılında MT olarak girdim. Şu an genel müdürlükte değil, şubede çalışıyorum. Şu anda cirosu yüksek olan firmalara bakıyoruz. Bireysel anlamda değil. Daha çok kurumsal firmalarla çalışıyoruz. Onların işte finansal problemlerine beraber çözüm arıyoruz. Ya şimdilik buradayım. Finansbank'tayım. Ama ileride büyük bir ihtimalle yurt dışına açılma olasılığı olacak. Bir Rusya'da gene banka üzerine finans alanında deneyim yapmak istiyorum, kazanmak istiyorum. Onu gerçekleştireceğim. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyoruz.
Merhabalar, benim adım Erkan Buğdaycı. Işık Üniversitesi Endüstri Mühendisliği 2008 yılı mezunuyum. Mezun olduktan sonra uluslararası danışmanlık şirketlerinden biri olan Accenture Danışmanlık'ta görev yapmaya başladım. Burada çalıştığım dönem içerisinde 3 önemli projede bulundum. Bunların arasında en önemlisi Vodafone'da çalıştığım projeydi. Burada fonksiyonel analist olarak görev yaptım. Çok değerli deneyimler kazandım. Aynı zamanda yine eğitim hayatıma da Işık Üniversitesi'nde EMBA programında devam ettim. Şu anda Accenture'da yapmış olduğum görevden ayrılmış bulunmaktayım ve askerlik görevimi tamamlayıp tekrar iş hayatına geri dönmeyi planlıyorum. Bölümü seçecek arkadaşlarımıza da bunun çok iyi bir tercih olduğunu ve Işık Üniversitesi'ni tercih etmeleri gerektiğini tavsiye ederim.
Ben Merve Işın. 2011'de Işık Üniversitesi Endüstri Mühendisliğinden mezun oldum. Mezun olduktan sonra 7 ay boyunca KPMG'de risk danışmanlığında çalıştım. Kısa bir süre önce de ING Emekliliğe Process Engineer olarak başladım.
Ben Doğuş Özkök, 2010 yılı Işık Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölüm ikincisi olarak mezun oldum. Şu anda Koç Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği'nde master yapmaktayım.
Merhaba, ben Duygu Çalışkan. Işık Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünden 2012 yılında mezun oldum. Işık Üniversitesi Erasmus değişim programı açısından bana çok faydalı oldu. İsveç gibi dünyanın en çok gelişmiş ülkelerinden birisinde 5 aylık bir eğitim alma fırsatım oldu. Ve şimdi İtalya'ya Electrolux firmasına bir yıllık iş deneyimi için kabul edildim. Haziran ayında çalışmaya gidiyorum.
Merhaba arkadaşlar, ismim Orhan Özkan. Işık Üniversitesi 2010 senesi Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Şu an IBM firmasında kontrat yönetim uzmanı olarak çalışıyorum. Okulda aldığım proje yönetim dersleri sayesinde katıldığım toplantılar sonucunda bu firmada staj yapma imkanı buldum. Ve bir senelik staj tecrübesi sonrasında işe kabul edildim. Şu an stratejik dış kaynak kullanımı departmanında çeşitli projeye destek vermekteyim. Ve kariyerimi devam ettirerek yurt dışında çeşitli pozisyonlara gelmek gibi hedefim var. Bu sebeple herkese endüstri mühendisliği ve proje yönetimi konusunda çalışmalarını tavsiye ediyorum.
Merhabalar, adım Talat Öztürk. Işık Üniversitesi Endüstri Mühendisliğinden 2010 yılında mezun oldum. İlk olarak 8 aylık bir Ülker'de satış planlama tecrübesi edindim. Daha sonra son 2 yıldır da Johnson Controls adlı bir Amerikan firmasında Oracle danışmanlığı yapıyorum. Finansal konulara bakıyorum, finans modüllerinde çalışıyorum. Ufak bir projem ve aynı zamanda support ve enhancement ekipleriyle beraber çalışıyorum. Genellikle yurt dışı projelerinde yer alıyorum.
İsmim Nilay Klaslı. 2011 Haziran ayında Işık Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Şu anda da Endüstri Mühendisliği Yöneylem Araştırması Yüksek Lisans Programı'nda öğrenciyim.
Merhaba, ben Barlas Selçuk. 2011 yılında Işık Üniversitesi Endüstri Mühendisliği lisans programından mezun oldum. Yine aynı yıl Işık Üniversitesi Yöneylem Araştırması Endüstri Mühendisliği Yüksek Lisans programına başladım. 2011 yılından bu yana Endüstri Mühendisliği bölümünde araştırma görevlisi olarak görev alıyorum.
Merhabalar, adım Selim Özçelik. Endüstri Mühendisi, Işık Üniversitesi Endüstri Mühendisliği 2008 mezunuyum. Yüksek lisansa başvurdum. Yüksek lisansta İngiltere'de University of Warwick Üniversitesi'nde işletme mühendisliği üzerine bir master yaptım. Bir senelik master yaptım. Tezimi de kendi aile işimiz üzerine yazmıştım. Daha sonra geldim, askerliğimi yaptım. İş buldum bir yerel yönetim danışmanlığı firmasında, Türkiye kökenli bir firmada çalıştım. İşimi de çok seviyordum. Güzel, renkli bir işti. Tam endüstri mühendisliği için hem mühendislik vasfınızı kullanabileceğiniz hem de ofis ortamında kendi seviyenizdeki insanlarla iş yapabileceğiniz bir çalışma ortamıydı. O anlamda çok mutluydum, yöneldim. Orada aile işimizde kendi danışmanlık firmasını öğrendiğim işlerimizi uyguladım. İşimize iş katarak büyütme yönüne yöneldik. Şimdi o alanda ilerlemeye çalışıyorum. Umarım her şey iyi olur.